Selam gençler. Hazırsanız soğuk demleme buzlu çay yapıyoruz. Son zamanlarda karşılaştığım en mantıklı viral olan soğuk demleme çayı yapmak çok pratik. Çok az malzemeyle yapılabiliyor. Bu çayı yaparken sadece bir çeşit çaya, bir çeşit aromatik ota, bir çeşit narenciyeye, bir çeşit meyveye ve tatlandırıcıya ihtiyacınız var. Ben meyve olarak şeftali, çay olarak yeşil çay, narenciye olarak limon ve aromatik ot olarak ıtır kullandım. Ama ıtırı ya benim kullandığımdan çok daha fazla miktar kullanın ya da hiç kullanmayın. Reyhan, fesleğen, nane gibi daha anlamlı aromatik otlar kullanın. Çünkü ıtır hiçbir işe yaramadı. Tatlandırıcı olaraksa bal, hurma balı ve e, elma suyu konsantresi kullandım. Bunların teker teker tatlarının çok baskın olduğunu düşündüğüm için üçünü birden kullandım. Ama siz isterseniz beyaz şeker dahil herhangi bir tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Şekerini tadına göre ayarlamanız gerek. Ben bardak başına bir yemek kaşığı kadar kullandım. Eğer şekerini bol tutarsanız gerçekten hazırından hiçbir farkı yok. Görüntülerde tatlandırıcıyı bir kavanozda toplayıp sonra çayla birlikte çalkalayıp sonradan sürahiye almamın bir nedeni var. Çünkü onları sürahide karıştırmakla kim uğraşacak? Takip etmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Afiyet olsun.